Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rüzgar Ali Aydoğan. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle geçen hafta yaşanan depremden dolayı milletimizin başı sağ olsun diyorum. Bizim üniversitemizde de vefat eden arkadaşlarımız oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diyerek videoya başlamak istiyorum. Hala üzgünüz, hala tam olarak toparlanamadık ama bir şekilde normal hayatımıza da yavaş yavaş dönmek zorundayız. Ben de bu doğrultuda bugün bir video çekmek istedim yks ile alakalı. Bugünkü videonun konusu kalan 4 ayda nasıl derece yapabiliriz ve benim geçen 2 yıllık sınav tecrübemde yaptığım en büyük hatalar. Bu hatalardan size bahsedeceğim. Gerçekten büyük hatalar olduğunu düşünüyorum. Eğer bu hataları yapmazsanız ve dikkat ederseniz derece yapacağınızı düşünüyorum ya da hedefinize ulaşacağınızı düşünüyorum. Sözü fazla uzatmadan ilk maddeyle videoya başlayalım. İlk maddemiz arkadaşlar detaylı not. Benim yaptığım en büyük hata belki de buydu. Yani şimdi TYT diye bir sınav var arkadaşlar. Gözümüzde çok büyütüyoruz gerçekten. O kadar büyük bir sınav değil. Yani o kadar detaylı soruların geldiği bir sınav değil. Ben deli gibi not alıyordum. Özellikle TYT kimyadan, biyolojiden. Şuralara da koyarım. Ne kadar saçma sapan notlar aldığımı siz de görün. Ve biliyorum ki bunu yapan arkadaşlar da var içimizde. Bunu lütfen yapmayın. Çünkü TYT kimya ve biyolojiye, hatta TYT fen ve sosyal olarak konuşursam açın bakın, yani çoğu zaman detaylı soru gelmedi. Ben son 10 yılın bütün sorularını çözmüş biri olarak karşınızdayım. Soruları tek tek inceledim. Gerçekten özellikle TYT AYT sistemine geçildikten sonra özellikle TYT fenden ve sosyalden hiçbir zaman zorlamadılar neredeyse. Ya da çok fazla zorlamadılar. Belki birkaç tane eleyici soru olmuştur o kadar. Yani bu konuların özellikle biyoloji, kimyanın o kadar da üzerine durulması gerektiğini düşünmüyorum. Soru bankasının dahi fazla olduğunu düşünüyorum. Konuları bitirin. Branş denemesi çözün. Branş denemesinin de zamanı eğer bütün konuları bitirdiyseniz, özellikle AYT'yi bitirdiyseniz tabii ki şu anda başlayabilirsiniz ama önemli olan AYT gerçekten arkadaşlar. Benim yaptığım en büyük hata işte buydu. Hem çok fazla detaylı not almak hem de TYT'ye fazla abanmak. Biliyorum TYT'ye yükleniyorsunuz çünkü dershanede çoğu zaman TYT denemesine gidiyorsunuz. Ve sonucunda da kötü bir sıralama yaptığınızda TYT çalışacağım diyorsunuz ama bu psikolojiden çıkmalısınız. Sizi çok iyi anlıyorum ama bir şekilde bundan kurtulmanız gerekiyor çünkü bu sınavın anahtarı AYT olacak. Konular kaldırılsa da AYT olacak. Çünkü bir tane AYT sorusu 2,5 TYT sorusuna bedel. Hele ki böyle önemli bir sürece girilmişken, 4 ay kalmışken artık TYT ile o kadar fazla uğraşmayın diyorum arkadaşlar size. Yani eğer bütün konuları bitirdiyseniz tabii ki uğraşın ama yani AYT bittiyse, AYT'de iyiyseniz zaten artık küçük küçük noktalara odaklanabilirsiniz ama bunlar şu an küçük şeyler. Önceliğiniz her zaman AYT olsun. Söylemek istediğim bu. Bir de şunu söyleyeyim. Detaylı not alma konusunda şunu da yapmayın. Şunu da tahmin ediyorum. AYT biyoloji ve AYT kimyada da aynı hatayı yapıyorsunuz. Açın çıkmış sorulara bir bakın. Ne zaman o kadar detaylı ve zor AYT soruları gelmiş, özellikle AYT fende. Yüksek ihtimalle gelmemiştir. Çoğu zaman da gelmedi. Geçen seneyi belki hariç tutabilir. Nispeten biraz daha zordu ama yine aşırı zor değildi.
AYT biyoloji ve AYT kimyadan ben yani çok fazla detaya inmenizi önermiyorum. AYT biyoloji ve kimyadan hiçbir zaman zorlamadılar neredeyse. Yine de zorlamayacaklarını düşünüyorum. Eğer sayısalcıysanız, ben sayısalcı olduğum için sayısalcılar için konuşuyorum şu an. AYT fizik, AYT matematik ve TYT matematik odağınız olsun diyebilirim. İlk madde biraz uzun oldu. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Kitap çözme meselesi. Özellikle yks ile ilgili Instagram hesabımdan gördüğüm şu. Hala TYT'den kitap çözenler olduğunu görüyorum. Arkadaşlar 4 ay kala hala TYT'ye odaklandıysanız, TYT biyolojiden, kimyadan, fizikten soru bankası çözüyorsanız bakın çözün. Buna bir şey demiyorum eğer AYT'de eksiğiniz yoksa. Ama AYT'de eksiğiniz varken bunları yapıyorsanız bunlar çok büyük yanlışlar. Belki de sizi mezuna bıraktıracak hatalar olabilir. Buna gerçekten dikkat etmenizi öneriyorum. Şu an elinizden geldiğince konuları bitirin ve deneme çözmeye çalışın. AYT'den hala kitap çözülebilir. Ona bir şey demiyorum. Ama AYT'den de şunu söylemek istiyorum. AYT biyoloji ve AYT kimyadan da kitap çözmeniz o kadar gerekmiyor. İki kere sınava girmiş biri olarak şunu söyleyeyim. Özellikle son sınavda. Hem AYT kimyadan hem AYT biyolojiden onar netin üzerinde yapmıştım. Ve ben kitap çözmedim. Aslında sene başında öyle başlamıştım. Dedim ki her dersten, özellikle AYT'den ikişer tane kitap bitireceğim. Tabii öyle başladım bir gazla. Ama bitmiyor arkadaşlar. Hele ki AYT kimya ve biyolojiden bitirmeye kalkmayın eğer kimya, AYT fizik ve matematikte yeterince iyi değilseniz. Bunlar AYT matematik ve fizik daha önemli. Önceliğiniz her zaman bu ikisi olsun. Ben mesela onlar neti nasıl yapmıştım? Başta iki tane kitap aldım. Hem Aydın AYT kimya vardı hem 3D AYT kimya vardı. Dedim ki ben bunları bitireceğim. Sonra zaman geçti, yavaş yavaş az az çözdüm. Sonlara doğru geldik. Bir baktım kitabın çoğu boş. O kitapların çoğu kaldı. Ama ben yine iyi bir şey yaptım AYT kimya ve AYT biyolojiden. Çünkü AYT kimya adasından çalıştım mesela kimyadan. Orada hocanın çözdüğü sorular gayet yeterli. Ama şunu yapın demiyorum. Mesela bir kere bitirin. Bir kere bitirdiğinizde fulleyeceksiniz demiyorum. Kimya adasından hocanın çözdüğü soruları çok iyi kavrarsanız bakın size şunun garantisini vereyim. İkinci kez de son bir kez hepsini bir tekrar edip sınava girerseniz dahi onun netin üzerinde, 9 netin üzerinde yapacaksınız. Hele ki şunu yaptıktan sonra, bu dediğimi yaptıktan sonra üstüne bir iki yayının branş denemesini çözerseniz büyük ihtimalle fullersiniz. Ben size bunun garantisini verebilirim. AYT biyoloji için de aynı şey geçerli. Senin biyolojin kanalından çalışmıştım. Oradaki hocamız çok iyi anlatıyor. AYT biyoloji için de gidip sayfalarca kitap bitirmenin bence anlamı yok. AYT matematikte, AYT fizikte eksiğiniz varsa. Bunu defalarca üstüne basarak söylüyorum, yanlış anlaşılmaya mal vermemek adına. AYT biyolojiden de tavsiyem şu: bir an önce konuları bitirin ve onda da branş denemesi çözmeye başlayın. Geçen gün işte bir arkadaşım sordu, diyor ki bir kitap çözeceğim. Aydın AYT kimyayı mı çözeyim? Hız ve Rengin AYT kimyasını mı çözeyim? Dedim ki madem senin böyle bir süren var, o kitabı git AYT matematikten çöz ya da AYT fizikten çöz. Bu zamanla onu harcama dedim. Git sadece AYT kimyadan, kimya adasından çalış.
Güzel çalış. Büyük ihtimalle zaten işine yarayacaktır. Bayağı iyi bir nette çıkaracaksın dedim. Yani kalan bu süreci yanlış stratejilerle boşa harcamayalım arkadaşlar. Ben 2 yıldır böyle yaptığım için şu an karşınızdayım. Siz de bunları yapmayın diye söylüyorum. Lütfen bunlara dikkat edin. Dediğim gibi her zaman odağınız AYT matematik ve AYT fizik olsun. AYT matematik adına da şunu söyleyeyim. Ben yeterince kitap çözdüm ama yine yeterince deneme çözmediğim için sınavda istediğim neti yapamamıştım. Kitaplarda da aşırı boğulmayın. Bir an önce bitirin. AYT matematik ve AYT fizik için de geçerli. Kitaplarınızı bitirin. Kitapları bitirdikten sonra bir an önce denemeye başlayın. Son bir ay kala konuları bitireceğim demiştim ben. Bir ay kala konular bitti ama onun dışında bitirmem gereken, tekrar etmem gereken konular oldu. Bir ay diye kendinizi sınırlandırmayın. Elinizden geldiğince çabuk bitirmeye çalışın. Bu da gerçekten önemli. Ben bu dediklerime bu sene özellikle bayağı dikkat ediyorum. Ağırlığımı AYT'ye vermiş durumdayım. Siz de öyle yapın lütfen. Maddeler çok uzun oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, zamanınızı alıyorum. Üçüncü maddeye geliyorum. Üçüncü madde de çok önemli bence. Mola vermek arkadaşlar. Ben geçen sene mesela evden çıkmıyordum. Diyordum ki ben her zaman ders çalışacağım. Çalışmak zorundayım. Mola vermesem de zaten bir şey olmaz, bir sıkıntı olmaz diye düşünüyordum. Ama mola vermek gerçekten çok önemliymiş arkadaşlar. Hele ki siz evde çalışıyorsanız, evde çalışan bir mezunsanız, dershaneye gitmiyorsanız kesinlikle mola vermenizi öneriyorum. Mola vermekten kastım da şu değil. Evde oturup televizyon izlemeniz değil, arkadaşlarınızla olabildiğince dışarı çıkıp vakit geçirmek, farklı etkinlikler yapmak. Bunlar gerçekten önemliymiş. Ben geçen sene bunlara pek fazla inanmıyordum ve evden de çıkmıyordum pek fazla. Açıkçası bir yerden sonra psikolojiniz neredeyse bozulabiliyor. Bu da çok önemli. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Hatta mümkünse dışarı çıktığınız zaman arkadaşlarınızla olabildiğince sınavda konuşmamaya çalışın. Farklı şeylerden konuşun. Ve dördüncü maddeye geleyim arkadaşlar. Dördüncü maddede konuları hala bitiremeyen arkadaşlar var. TYT çalışan arkadaşlar var. Onlar konuları nasıl hızlı bir şekilde bitirebilir? Benim burada önerdiğim çok önemli bir şey var. Kendim de bunu uyguladım. Konuları bitirmek istiyorsanız şunu yapın arkadaşlar. Mesela muhakkak ki çalıştığınız bir YouTube kanalı vardır diye düşünüyorum. Onun oynatma listesine girin. Kaç videonuz kaldı bir hesaplayın. Diyelim ki 40 videonuz kaldı. AYT matematikten bahsediyorum diyelim ki şu an. 40 videonuz kaldı. Deyin ki ben günde 2 video olacak şekilde 20 günde bunu bitireceğim. AYT fizikte 20 tane video var diyelim ki kalan videonuz. 10 günde bunları ikişer video şeklinde bitireceğim deyin. Eğer bunu yaparsanız, gün şeklinde kendinize hedef koyarsanız 20 gün dediniz ya mesela, beyniniz onu yapmak için elinden gelen her şeyi yapacak çünkü orada belli bir şey var. 20 gün dediniz, 25 günde bitecek en kötü ihtimalle. Ama siz bunu yapmazsanız şu an kaç video kaldığını da bilmediğiniz için öf bugün bir tane video izlerim, yarın hiç izlemem, öbür gün iki tane izlerim diyebilirsiniz. Bunu yaparsanız bu sefer iş daha da uzayacak. İşin içinden çıkamayacaksınız. Beyninize net bir şey göstermek sizin açınızdan gerçekten çok iyi olacak. Son maddeye gelelim arkadaşlar. Son madde ise belki de en önemli madde bu olabilir. Psikolojinizi iyi tutmak, stres yapmamak. Yani biliyorum çoğu arkadaş çok stresli.
Stres yapmamaya çalışın arkadaşlar. Yani bu 4 maddeyi uyguladınız. 5. madde stres yapmaya geldiniz. Sınav anında stres yaparsanız, stresinizi yönetemezseniz bu güne kadar verdiğiniz bütün emekler çöpe gidebilir. Bunun için işte en önemli madde stres yapma. Daha 4 ay var. Elinizden geldiğince stres yapmamak hakkında, nasıl sınav anında rahat olunur hakkında videolar izlemeye çalışın. Gerekirse farklı insanlardan görüşler alın. Tedavilere başvurun yani çok ileri gittiyse eğer stresiniz. Çünkü biliyorum bunu yaşayanlar var. Bana da yorumlardan yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince size destek olmaya çalışırım arkadaşlar. Son olarak da şunu ekleyeyim arkadaşlar. Konuların kaldırılması hakkında şunu söylemek istiyorum. Konular kaldırıldı. Büyük ihtimalle ben şunu olacağını düşünüyorum. 11. sınıf konularına ağırlık verilecek diye düşünebiliriz ama ben 2020 yılındaki sınava baktığımda şunu gördüm. 12. sınıftan kaldırılan konuların soruları yerine, ikinci dönem konularının soruları yerine daha çok birinci döneme yüklenmişler. Oralara soru eklemişler. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.